Anneleri çocuklarını görmek istiyordur ya. Bakarlar televizyonda. Evet, afiyet olsun meslektaşlarım. Şöyle. Evet, Ö- Ömer Bey'le bir röportaj yapıyoruz. Evet Ömer Bey. İftar, e, iftarımızı açtık. Neler düşünüyorsunuz? Şöyle size mikrofonu uzatalım. Günün, günün en, daha doğrusu beş günün en meşhur kişisi. Buyurun.
Avukatımıza.
Yiyorum diyor sadece.
Ben C N N olmazsa konuşmam mı diyorsun? Ne diyorsun?
Ben, ben söz hakkını abilerime veriyorum.
Estağfurullah.
Yurt abimiz var abi.
Evet, yurt müdürü buyurunuz.
Yurt müdürüm bir konu.
Buyurunuz, sizden birkaç kelam alalım. Buyurun.
Baştan tüm arkadaşlarım adına söyleyeyim. Ee, öncelikle buraya gelen tüm avukat arkadaşlarımıza hakikaten kalpten, canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte bu sıkıntıyı, eziyeti çok cefakarca çekiyorsunuz. Yani gece gündüz bizden bir buradasınız.
Bize eziyet değil abi, bize şeref.
Abi Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Şeref abi bize.
Bırakmıyorsunuz gerçekten.
O bize şeref.
Müthiş bir şey özveri veriyor bize. Müthiş bir katkı yapıyorsunuz. Bizlerle olmanız, sizlerle olmak, sizleri tanımak ayrı bir sevinç kaynağı oluyor. Dışarıdaki milyonların, ailelerin, eşlerin, çocukların, yavruların duaları bugüne kadar bizleri getirdi. Dünyanın her bir yanında, sadece bizim bu Çağlayan binasının önündeki ailelerden, çocuklardan bahsetmiyorum. Dünyanın her bir yanında. Çünkü ailem arıyor, eşim arıyor. Almanya'dan aradılar, Avusturya'dan aradılar, Yeni Zelanda'dan aradılar. Ağam arıyor, tweet atıyorlar Kanada'dan bilmem ne.
Evet.
Dünyanın her yerinde. Aklıma gelmiyor. Gelmeyenler haklarını helal etsinler arayanlardan.
Eyvallah.
Dünyanın hepsi için söylüyorum ki Allah razı olsun. Onların duaları buradaki bütün arkadaşlarımıza direnç veriyor. Güç veriyor, kuvvet veriyor. İnşallah bu hukuksuzluğu hep beraber sizlerin büyük katkısıyla, desteğiyle aşacağız. Türkiye'nin demokrasisinin gelişmesinde, yön almasında katkı sağlamış bu ekip. Benimle çalışan, şeref duydum bu personelim, arkadaşlarım.
İyi. Evet.
İnşallah Türkiye'nin bu hukuk vesayetinde kurtulmasında, hukukun yerleşmesinde vesile olacaklar.
Bir de bayram bayram tebriği alalım müdürüm.
Zor, zor bir şey. Peki, tabii yerin yeri yedi kat altındayız. Allah böyle bir farklı bir bayram nasip etti bize. İnşallah yerin üstünde güzelliklerle çıkıp, yerin üstünde olan da bütün insanlara güzel, hayırlı bayramlar diliyoruz.
İnşallah.
Sıhhat, sağlık içerisinde, huzur içerisinde, insanların birbirini kucakladığı, sevdiği, dostça, hoşça, barışça bir bayram diliyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür. Geçmiş olsun.
Evet, e, avukatlar adına da Murat Bey bir konuşma yapsın.
Osman abi.
Buyurun Murat Bey.
Abi, abi ilk önce her zaman Allah var, gam yok diyen abimiz var orada. Gafur'du değil mi abi? Gafur abimiz.
Evet.
Allah var gam yok.
Allah var, gam yok demiş her zaman.
Evet.
Buyurun abi, sizi dinliyoruz.
Evet, Gafur Bey'i dinliyoruz. Buyurun müdürüm.
Evet, Allah var, gam yok diyoruz. Niye diyoruz? Şimdi buradaki arkadaşlar bu işleri yaparken, vazifeleri yaparken hiçbir zaman Allah rızasının başka bir şey düşünmemişler. Vatanı, milleti için hukukun peşinde, kanunun peşinde iş yapmışlardır. Siz buraya geldiniz, bizi sevindirdiniz. Allah da sizleri sevindirsin inşallah.
Amin.
Yarın bayramımız. İnşallah e, güzel günler göreceğiz. İnşallah bu yarın bayram yaşarken milletimiz adına, mazlumlar adına, başta Filistin olmak üzere bütün e, mazlumiyet çeken insanların da bayramı olur. Ve bu bayramı hep beraber yaşarız. Şimdiden e, bütün herkesin bayramını kutluyorum. Güzel günlerde görüşmek üzere inşallah.
Eyvallah. Bir alkış da size alalım ve kapatalım.
Arkadaşlar yemek duası. Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Haram yiyen mahvolsun. Haram yiyen mahvolsun. Müdafimiz Avukat Ahmet Bey için. Dikkat! Afiyet olsun. Sağ ol.